Alo.
Ne abi?
İyi, senden ne haber?
İyi ne abi? Fenerbahçe şampiyon yaptık gidiyorum.
Oğlum orada kafayı çakıp atsana golü ya. Ayakla vuruyorsun. Sen ayakla vuramazsın ya.
Nerede? Nereye gidecek bir şey? Gol ne gol atacağım ben? Ben oraya gol atmaya gitmedim ki.
He? Niye?
Ben oraya bulunmaya gittim. Orada tesadüf orada adam Santos boşuna geldi.
At oğlum. At oğlum, ne olacak?
Ben şey başkana söyledim ben ayrılacağım diye, haberin olsun ha. Şimdi maçtan sonra hemen gittim ya. Erdal abi de vardı.
Yok zaten şey e, hoca hoca devam ederse istemiyormuş zaten.
Hoca devam ediyor. Hı.
Ben öğrendim bir yerden, birine söylemiş.
He, yok ben zaten hoca devam edeceğim dedim zaten. Onlar bana söylemeden ben onlara söyleyeyim dedim.
Ha, tamam. Tamam. Sen de şeyle şeyle orada e, iyi geçin konuş.
Hı.
Yeni sportif direktörümüzle.
Kim o?
Ümit Karan
Ha, Ümit abiyle konuşurum ya kursta.
ha, bıraktı futbolu zaten.
Tamam tamam. Ümit abiyle orada konuşurum.
Şimdi o ilgilenecek. Her şeyle her şeyle o ilgileniyor.
Transfer
Hı? Ama çok ya çok acayip acayip para sorunu var.
Transferler öyle.
O yüzden, o da zaten o yüzden bıraktı ya. Yani biz şu Eskişehir'de ya biz şu Sezer'i falan satamazsak yandık.
Nerede para sorunu?
İnşallah ben ben bugün bugün ben Fener'i tuttum ilk defa hayatımda.
Yemin et. Niye?
Fener işte Fener'le anlaşmış ki ya Sezer yöneticilerle. Dedim şampiyon olsun da bari moral bozukluğu olmasın.
Hı.
Başkanlar herhalde hafta içi buluşacaklar.
Hı.
Perşembe günü Aziz Yıldırım şey vermiş bizim başkana. İşte satıp onu işte bir iki artı üç dört milyon euro neyse.
Hı.
Ee, onu satarsak işte o parayla transfer yapacağız. Satamazsak yandık.
Hı. Neyse ya ben haberim de.
Ee, onu onu bekliyorum.
O da olur ya da olmaz başka.
Tamam. Tamam işte şu inşallah şu Sezer işi olsun, hemen tak gündeme gireriz.
Rızkımız nedir? Yok şey yani siz istemeyin de ben bonservisimi alacağım burada.
Tamam tamam al ondan sonra al alır almaz şey yap. Biz zaten Türkiye'de yerli falan şey yok.
Tamam.
Ee, santrfor yok zaten. Yabancı işte görüşüyorlar ama şu anda daha imza attığımız hiç kimse yok yani. Sıfıra sıfır elde var sıfır.
Tamam işte Bülent abiye de söylersin.
Yine görüşürüz. Sen yarın yarın başlıyor değil mi şey?
Tamam. E, yarın gidiyorum işte, yarın konuşacağız.
Ee, tamam yine görüşürüz akşamları ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Kurs on gün mü?
Hı hı.
on gün iyi tamam.
Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Tamam yavrum. Sen de şeyle işte şey yaparsın ya e, Ümit'le.
Hadi. Ne? Kimle?
Ya da ben söylerim Ümit'e. Ümit de şey yapar, konuyu açar.
Hı.
Sen açma.
Ben açmam zaten ya.
Sen açma, ben şey, hatırlatalım bana. Bir iki gün sonra, tamam mı?
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Hmm. İyi hadi öptüm seni yavrum, hadi bay.